Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda veri analizi konusunu işleyeceğiz. Veri nedir? Veri en kısa ifadeyle bilimsel bilgiye ulaşmak için toplanan bilgilerdir. Yani bilgi demek. Örneğimizi incelediğimiz zaman sınıfımızdaki öğrencilerin boyları. Burada öğrencilerin boyları veri oluyor. Yani toplanılan bilgimiz. İkinci örneğimizi inceliyoruz. altı A sınıfının birinci matematik yazılı notları. Burada birinci matematik yazılı notları bizim verimizdir. Yani toplanılacak olan ya da toplanılmış bilgilerdir. Tanımımızı incelediğimiz zaman bir veri grubundaki en büyük değer ile en küçük değer arasındaki farka açıklık denir. Açıklık, veriler arasındaki farklılaşmanın, kararlılık veya istikrarın fazla ya da az olduğu hakkında bilgi verir. Gelin birlikte bir örnek ile inceleyelim. Mesela burada bir grafik verilmiş. Yukarıdaki grafiğe göre ekmek israfına ait açıklığı hesaplayıp yorumlayalım. En fazla israf nerede edilmiştir? Fırınlarda. En az ise yemekhaneler, oteller ve lokantalarda. Fırınlarda israf edilen ekmek miktarı üç milyon ton. Yemekhaneler, oteller ve lokantalarda ise sıfır tam onda beş milyon tonluk bir israf edilmiş. Açıklığımız ne demekti? En büyük değer ile en küçük değer arasındaki farktı. En büyük değerimizin üç olduğunu gördük. En küçük değerimizin ise sıfır tam onda beş. Farkını alalım. Buraya da bir sıfır attık. Çıkardığımız zaman beş, iki. iki buçuk milyon tonluk bir açıklığımız vardır. Bir diğer örneğimizi incelediğimizde ise grafikteki verilerin açıklığını hesaplayıp yorumlayınız. Grafiğimiz ne ile ilgili? iki bin on dört yılındaki geri dönüşüme kazandırılan atık miktarların yüzdeleri. En fazla hangi atık miktarımız geri dönüşüme kazandırılmış? Kağıt. En az ise metal. Hemen bunların bir açıklığını hesaplayalım. Açıklığımız neydi? En büyük değer ile en küçük değer arasındaki farktı. Burada en büyük değerimiz kırk üç olarak kağıt, en küçüğümüz ise dört olarak metaldir. Farkını aldığımız zaman otuz dokuz. Demek ki bu grafiğimizin açıklığı otuz dokuzdur. Bir başka tanımımıza bakalım. Aritmetik ortalamanın ne olduğu ile ilgili verilerin toplamının veri sayısına bölünmesi ile aritmetik ortalamayı buluruz. Örnek üzerinde inceleyelim.
Aşağıdaki veri gruplarının aritmetik ortalamasını hesaplayalım. Öncelikle birinci veri grubumuza bakalım. Ne yapıyoruz? Formülümüz neydi? Verilerin toplamı. Hemen verilerimizi topluyoruz. on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Topladığımız zaman yetmiş. Kaç tane verimiz var burada? bir, iki, üç, dört, beş. Bu yüzden toplamımızı beşe bölüyoruz. on dört. Demek ki birinci veri grubumuzun aritmetik ortalaması on dört. İkinci veri grubumuzu inceleyelim. on beş, otuz, kırk beş, altmış. Topladığımızda yüz elli. yüz elliyi kaça bölüyoruz? bir, iki, üç, dört. dört tane veri grubumuz olduğu için yüz elliyi dörde bölüyoruz. üç kere var on iki, otuzun içerisinde yedi kere var yirmi sekiz, iki. ikinin içinde olmadığı için bir sıfır atıyoruz. bir virgül attık. beş kere var yirmi. otuz yedi tam onda beş. Demek ki ikinci veri grubumuzun aritmetik ortalaması ise otuz yedi tam onda beş. Üçüncü veri grubumuzu inceliyoruz. Hepsini toplayalım. kırk, kırk iki, elli dört, otuz altı, yüz yetmiş iki. Kaç tane veri grubumuz var? bir, iki, üç, dört. yüz yetmiş ikiyi dörde bölüyoruz. kırk üç bulduk. Demek ki bu veri grubumuzun da aritmetik ortalaması kırk üçtür. Bu şekilde hesaplayabiliriz. Bir başka tanımımız ise verilerin toplamı verilerin aritmetik ortalaması ile veri sayısının çarpımıyla hesaplanır. Eğer bize sorumuzda aritmetik ortalama ve veri sayısını verirse verilerin toplamını ikisini çarparak bulabiliriz. Bir de örnek üzerinde inceleyelim. dört kişilik bir arkadaş grubunun yaşlarının ortalaması on bir ise bu dört arkadaşın yaşları toplamı kaçtır? Toplamını nasıl buluyorduk? Aritmetik ortalama ile veri sayısını çarparak. Aritmetik ortalamamız on bir. Veri sayımız ise yani dört tane kişi olduğu için veri sayımız dört. İkisini çarptığımızda on bir kere dört kırk dört. Demek ki bu dört kişilik bir arkadaş grubunun yaşlarının toplamı kırk dörtmüş. Bir başka sorumuzu inceleyelim. Buradaki grafikte yıllara göre bir okuldaki kız ve erkek öğrenci sayıları verilmiş. iki bin on dört ve iki bin on altı yıllarında okuldaki ortalama erkek öğrenci sayısı kaçtır? iki bin on dörtteki erkek öğrenci sayımız yüz seksen. iki bin on altıda ise iki yüz kırk. iki bin on dört ve iki bin on altı yıllarındaki erkeklerin sayısını topladığımızda dört yüz yirmi buluruz. Burada verilerin toplamı dört yüz yirmi. Peki veri sayımız nedir? iki bin on altı ve iki bin on dörtteki erkekler olduğu için ikiye bölerek iki yüz kırk olarak bulabiliriz ortalama erkek öğrenci sayısını. İkinci sorumuzda ise iki bin on dört ve iki bin on altı yıllarında okuldaki ortalama kız öğrenci sayısı kaçtır? iki bin on dörtteki kız öğrenci sayımız yüz elli.
iki bin on altıda kız öğrenci sayımız iki yüz elli. İkisini topladığımız zaman dört yüz. Verilerimizin toplamı dört yüz. Peki toplam kaç veri var? Veri sayımız iki. İki farklı yıl olduğu için böldüğümüzde iki bin on dört ve iki bin on altı yıllarındaki ortalama kız öğrenci sayısı iki yüzdür. Birinci notumuzu inceleyelim. Bir gruba eklenen ya da gruptan çıkartılan veri değeri o grubun aritmetik ortalamasına eşit ise aritmetik ortalama değişmez. Bu duruma örnek bir sorumuz var, inceleyelim. üç çocuğun yaşları yedi, on, on üçtür. Bir dördüncü çocuk bu gruba dahil olmak isterse ve on yaşında ise grubun yaş ortalaması nasıl değişir? Öncelikle biz bu üç çocuğun yaşlarının ortalamasını bulalım. yedi, on, on üç. Topladığımızda otuz. Aritmetik ortalama neydi? Verilerin toplamı bölü veri sayısı. üç tane çocuk olduğu için üçe bölüyoruz. Bu üç çocuğun yaşlarının aritmetik ortalaması ondur. Şimdi bir de dört çocuk iken aritmetik ortalamayı inceleyelim. yedi, on, on üç. Bir de bu çocuğumuz on yaşındaymış, on. Topladığımızda yeni grubumuzun verilerinin toplamı kırk. Yeni grubumuzda dört kişi olduğu için dörde bölüyoruz, on. Gördüğünüz gibi aritmetik ortalama on iken on yaşında, yani aritmetik ortalamasına eşit bir veri daha eklendiği zaman yeni oluşan aritmetik ortalama değişmemiş olduğunu gördük. İkinci notumuza bakıyoruz. Bir veri grubuna aritmetik ortalamadan daha küçük bir veri eklendiğinde aritmetik ortalama küçülür. Yine bu durumumuzu açıklayan bir örneğimiz var. üç çocuğun yaşları yedi, on, on üçtür. Bir dördüncü çocuk bu gruba dahil olmak isterse ve altı yaşında ise grubun yaş ortalaması nasıl değişir? yedi, on, on üçün toplamı otuz. üç çocuk olduğu için üçe bölüyoruz. Aritmetik ortalama on. Yeni oluşan aritmetik ortalamayı inceleyelim. yedi, on, on üç. altı yaşında bir kişi daha katıldığı için altı ile topluyoruz. otuz altı. dört çocuk olduğu için otuz altıyı dörde bölüyoruz. dokuz. Gördüğünüz gibi aritmetik ortalama on iken dokuza düşüyor. Neden? Çünkü aritmetik ortalamasından daha küçük bir veri eklendiği için. altı ondan daha küçük olduğu için aritmetik ortalaması düşmüş oluyor. Bir başka notumuzu inceleyelim. Bir veri grubuna aritmetik ortalamadan daha büyük bir veri eklendiğinde aritmetik ortalama büyür. Örneğimize bakalım notumuz ile ilgili. üç çocuğun yaşları yedi, on, on üçtür. Bir dördüncü çocuk bu gruba dahil olmak isterse ve on dört yaşında ise grubun yaş ortalaması nasıl değişir? Öncelikle üç kişilik yaş ortalamasına bakalım. otuzu verilerimizi topladık otuz, otuzu üçe böldük on.
Bu yedi, on, on üçlük gruba on dört yaşında biri daha eklendiğinde toplamı kırk dört oluyor. Bu kırk dördü dört kişi olduğu için dörde bölüyoruz, on bir. Gördüğünüz gibi aritmetik ortalama ondan on bire yükselmiştir. Neden? Çünkü aritmetik ortalamadan daha büyük bir veri gruba dahil edildiği için. Sorumuzu inceleyelim. Bir okulda çalışan öğretmenlerin sayısı ve yaş dağılımı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre okuldaki öğretmenlerin yaş ortalamasını ve yaşlarının açıklığını hesaplayınız. Aritmetik ortalama neydi? Verilerin toplamının veri sayısına bölümüdür. Verilerin toplamını nasıl hesaplıyoruz? yirmi beş yaşında üç kişi olduğu için yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş. otuz yaşında iki kişi olduğu için otuz çarpı ikiden altmış. otuz beş yaşında beş kişi olduğu için otuz beş çarpı beşten yüz yetmiş beş. kırk yaşında dört kişi var. kırk çarpı dörtten yüz altmış ve kırk beş yaşında altı kişi var. kırk beş çarpı altıdan iki yüz yetmiş. Hepsini topladığımız zaman verilerimizin toplamı yedi yüz kırk olacak. Peki veri sayımız kaçtır? yirmi beş yaşında üç, otuz yaşında iki, otuz beş yaşında beş, kırk yaşında dört ve kırk beş yaşında altı kişi olduğu için hepsini topluyoruz. yirmi kişi oluyor. O zaman verilerimizin toplamı olan yedi yüz kırkı yirmiye bölüyoruz. otuz yedi buluyoruz. Demek ki otuz yedi bizim yaşlarımızın ortalaması. Yaşlarımızın açıklığını hesaplayalım. Açıklık nasıl bulunuyordu? En büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark. En büyük değerimiz yani en büyük yaşımız kırk beş. En küçük yaşımız ise yirmi beş. Bu yüzden kırk beşten yirmi beş çıkartıyoruz. Açıklığımız yirmi. yirmi yaşlarımızın açıklığıdır. İki veri grubuna ait verileri karşılaştırırken öncelikle aritmetik ortalamanın değerlerine bakılır. Büyük veya küçük olması durumuna göre karar verilir. Peki iki veri grubunun da aritmetik ortalaması eşit ise bu sefer açıklığa bakarak karar verilir. Açıklığın küçük olduğu grupta veri değerleri arasındaki farklılaşma az, büyük olduğu grupta ise farklılaşma fazladır. Bir örnek üzerinde iki veri grubunu karşılaştıralım. Bir süt fabrikası iki ayrı çiftlikten hangisini seçeceğine karar vermek için bir hafta boyunca bu çiftliklerin günlük süt üretim miktarı ile ilgili veri toplamıştır.
Tablodaki verilere göre bu süt fabrikasının günlük üretilen süt miktarındaki verimlilik açısından hangi çiftliği tercih etmesinin daha uygun olacağını bulalım. Şimdi bu iki çiftliğin de aritmetik ortalamasını bir hesaplayalım. Sarı inek çiftliğine baktığımız zaman pazartesi yedi yüz elli, salı bin iki yüz, çarşamba bin iki yüz altmış, perşembe bin, cuma beş yüz, cumartesi bin üç yüz on, pazar bin dört yüz. Hepsini topladığımız zaman yedi bin dört yüz yirmi. yedi farklı günümüz olduğundan dolayı yediye bölerek günlük ortalama süt miktarını bulalım. yediye böldüğümüzde bin altmış. Benekli çiftliğin bir aritmetik ortalamasını hesaplayalım. Pazartesi bin yüz, salı dokuz yüz yetmiş beş, çarşamba bin elli, perşembe bin iki yüz yirmi beş, cuma bin yetmiş, cumartesi bin, pazar bin. Hepsini topluyoruz. yedi bin dört yüz yirmi. yedi günlük sütlerin toplamı yedi bin dört yüz yirmi olduğu için yediye bölerek günlük ortalama ne kadar süt üretilmiş bakalım. bin altmış. Aritmetik ortalamalarını gördüğümüz zaman ikisinin de eşit olduğunu görüyoruz. Peki böyle bir durumda ne yapıyorduk? İki veriyi de karşılaştırdığımızda aritmetik ortalamaları eşitse bu sefer açıklığını hesaplıyoruz. Sarı inek çiftliğinin açıklığına bir bakalım. En fazla hangi gün üretilmiş? Pazar günü bin dört yüz. En az hangi gün üretilmiş? Cuma günü beş yüz. bin dört yüzden beş yüzü çıkartalım. dokuz yüz. Benekli çiftliği incelediğimiz zaman en fazla Perşembe günü bin iki yüz yirmi beş, en az ise Salı günü dokuz yüz yetmiş beş. bin iki yüz yirmi beşten dokuz yüz yetmiş beşi çıkartalım. iki yüz elli. Bu durumda bir karşılaştırma yaptığımızda sarı inek çiftliğinin açıklığı dokuz yüz iken benekli çiftliğin açıklığı iki yüz ellidir. Yani daha azdır. Bu durumda şunu söyleyebiliriz. Açıklığının fazla olması demek süt üretiminin istikrarı az demektir. Bu yüzden bu fabrika risk taşır. Fakat benekli çiftlik için bunu söyleyemeyiz. Çünkü aralarındaki açıklık daha az. Az olması demek süt üretiminin istikrarının fazla olması anlamına gelmektedir. Bu yüzden benekli çiftliği tercih etmesi daha faydalı olacaktır. Bir başka sorumuzu daha inceleyelim. Nazlı'nın Türkçe ve İngilizce dersi sınavlarından aldığı puanlar aşağıdaki gibidir. Türkçe dersi sınav puanları yetmiş beş, seksen, seksen beş. İngilizce dersi sınav puanları yetmiş, doksan. Buna göre Nazlı'nın hangi dersten daha başarılı olduğunu bulalım. Öncelikle ne yapmamız gerekiyordu? İki dersin de aritmetik ortalamalarını incelememiz gerekiyor.
Aritmetik ortalama neydi? Aritmetik ortalama verilerin toplamının veri sayısına bölünmesiyle bulunuyordu. Türkçe dersini inceleyelim. Verilerimiz nelermiş? yetmiş beş, seksen, seksen beş. Hepsini topladığımız zaman iki yüz kırk. iki yüz kırkı kaça bölmemiz gerekiyor? üç tane verimiz olduğu için üçe bölüyoruz. seksen. İngilizce dersimizin aritmetik ortalamasını inceleyelim. yetmiş ve doksan. İkisini topladığımız zaman yüz altmış. Peki bunu kaça bölüyoruz? Burada ise iki tane yazılı, iki tane verimiz olduğu için ikiye bölüyoruz. Burası da seksen. İkisinin de aritmetik ortalaması eşit olduğu için ne ile kıyaslamamız gerekiyordu? Açıklık ile. Açıklık ne demekti? En büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark. Türkçe dersine bakalım. Türkçe dersinden alınan en büyük puan seksen beş. En küçük puan ise yetmiş beş. Çıkardığımız zaman on. İngilizce dersimizin açıklığı en fazla doksan, en az yetmiş zaten yirmi. Açıklıklarına baktığımız zaman Türkçe dersinin açıklığının daha az olduğunu gördüğümüz için Nazlı'nın Türkçe dersinde daha başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Veri analizi konu anlatımı burada sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.